Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
NAİLE GENÇOSMANOĞLU.
Nereden geliyorsunuz?
Akıncılar Mahallesi'nde.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Bacaklarımda kireçleme vardı.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Yürüyemiyordum. Gidiyordum doktordan ilaç alıyordum. Faydasını görmüyordum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
5 aydır kullanıyorum. 6. aya girecek yani.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Vallahi Panakıs kullandım. Yani aklımda kalmıyor kullandığım ilaçlar. Romatizma.
Bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Çok faydalar gördüm. Kanlarım hareket ediyor. Rahat uykularımı uyuyorum.
Yürümenizde değişiklikler oldu mu?
Değişiklikler oldu tabii. Oluyor oluyor. Değişik. Yürüyemiyordum. Yani evimin içinde çok zorluk çekiyordum. Bir çay yapıp da getiremiyordum çora çocuğa. Merdiven çıkma zorlamam çok oluyordu. Emekleyerek iniyordum, çıkıyordum. Onun için yani çok faydasını gördüm yani.
Ağrılarınızda azalmalar oldu mu?
Azalma oldu tabii de işte ondan yürüyorum.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Sağ olsun, Allah razı olsun bunu yani bitkisi yani ilaçları çıkardığı için, bizlere yani faydası olduğu için.